Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz aklınızdaki kişiyle geçmiş yaşam karmanız var mı? Varsa ne olacak? Aslında şu an hayatınıza aldığınız pek çok insanla, arkadaş olsun, aile üyesi, pek çok kişiyle geçmiş yaşam karmanız oluyor. Bilginiz olsun. Yani bu yaşantıda karşılaşıyorsanız bir arkadaşla, bir eşle, bir partnerle, bir sevgiliyle, bir flörtle, işte ne bileyim bir evcil hayvanla bile geçmiş yaşam karmanız olabiliyor. Yani bu buna yüksek ihtimalle işaret eder. Ama ben size yine de iki deste halinde hazırladım. İlk destede şöyle bir limon kuvars kristali var. Before Tarot destesi. İkinci destede de bir aquamarin var. Ham, işlenmemiş taş. O da Rumi Tarot arasında odaklanıp seçin bakalım. Aklınızdaki kişiyle geçmiş yaşam karmanız var mı? Varsa ne? Ben şimdi aquamarini kenara alıyorum. Limon kuvars seçenler hoş geldiniz. Bakalım kılıç kraliçesi, kılıç şövalyesi, o değnek habercisi, çok pardon değnek şövalyesi ve bir saniye kamerayı düzeltmem lazım. Şimdi bu duruma kamera bile dayanamadı. Hepsini anlatacağım. Ve son kart olarak Kupa Kraliçesi var. Çok enteresan bir durum <laughs> veriyor şimdi burada. <laughs> Şimdi bunların hepsi saraylı kartları. Sizin bu insanla başka insanların da dahil olduğu bir karmanız var. Yani sanki siz, şimdi size şöyle anlatayım. Birbirinize kızmışsınız ya da birbirinize düşmanmışsınız. Ve bu kişi sizden daha alt seviyede. Yani sosyal statü olarak, olgunluk olarak veya yaş olarak daha alt seviyede bir insanmış. Ama siz birbirinizin aslında hani böyle çok büyük aşkıyken düşmanı haline gelmiş olabilirsiniz. Çünkü siz yükselmişsiniz ya da zaten siz yüksek pozisyondaymışsınız. Yani bazılarınız belki gerçekten önceki yaşantınızda kraliçeydiniz, belki haremdeydiniz, belki hani böyle yüksek rütbeli birinin eşiydiniz ama bu kişi size düşmanmış. Yani ister aranızda aşk olsun, ister ilişki olsun, aklınızdaki şu anki kişi size düşman olmuş. Çok öfkelenmiş, çok sinirlenmiş, saldırmak istemiş.
Çünkü siz onun yerine bir başkasını tercih etmişsiniz. Bir değnek şövalyesi verdi. Yani ister evliliğiniz, birlikteliğiniz olsun ve aklınızdaki kişiyle görüşüyor olun. Onu değil, bir başkasını seçmişsiniz. Ve o da gitmiş size inat başkasını seçmiş. Yani böyle bir karmanız var. Hani siz onu seçmediğiniz için o da gitmiş kendisine sevgi veren başka bir hanımefendiyi, bir dişil enerjiyi tercih etmiş. Burada hani roller değişebilir. Siz erilseniz başka bir eril tercih etmiş olabilir. Ama şöyle bir durum var. Yani resmen bu insan size çok büyük öfkelenmiş, kinlenmiş, düşman hale gelmiş. Hatta sizin için mücadele etmiş. Ama bakmış olmuyor. Sizinle mücadele etmeye başlamış. Hani yarış haline girmiş. Resmen sizinle yarış haline girmiş. O onu yaptıysa ben daha büyüğünü yaparım. <laughs> O buraya gittiyse ben daha ileri giderim. O bunu yaptıysa ben daha güzelini yaparım. O evlendiyse ben de evlenirim. Aa, o evlilik dışı ilişki mi yaşıyor? Ben de yaşıyorum. <laughs> Hani gibi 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 yani böyle sizinle yarışır halde olmuş. Bazılarınız için bu desteği seçtiyseniz bu kişi bir partneriniz değil, sizin geçmiş yaşantıda bir düşmanınızmış. Yani bir karmanız olabilir. Yani sizin tebaanızdan, işte mesela belki siz kraliçeydiniz ya da yüksek vasıflı biriydiniz. Gelip sizi öldürmüş olabilir bu kişi. Ve hani size çok zarar vermiş olabilir, size çok maddi veya manevi, fiziksel veya ruhsal çok zarar vermiş bir bireymiş bu kişi. Ve hani şu anda neye hizmet ediyor diyorsanız sizin iyileşmenize, şifa sürecinize hizmet ediyor. Sezgilerinizin açılmasına hizmet ediyor. Siz çok mantık ve hani gördüğümüz boyutta yaşayan bir insansınız. Yani 3D'de yaşıyorsunuz. Bu insan sizin algılarınızın açılmasına 5D'ye geçmenizi sağlamaya çalışıyor. Yani başka boyutları, başka alemleri, içinizdeki şifa gücünü, maneviyatı, ruhsallığı keşfetmeniz için bu karmik partneri getirmişsiniz. Ben burada bu kişiyi daha çok bir karmik partner gibi görüyorum. Yani hani bir ikiz alev dual ruh bağlantısı gibi değil de şu anki aklınızdaki kişi bu desteğe odaklandıysanız bir karmik partner olabilir. Çünkü çok yara almanıza sebep olmuş. Hatta yani dediğim gibi bir önceki yaşantıda da yine partner olarak görüştüyseniz siz bu kişiyi seçmemişsiniz, gidip başkasını seçmişsiniz yine. Yani hani olmamış. Ama bu kişi çok güzel şeylere vesile olacak bu hayatınızda. Çünkü Size gerçekten böyle hem iyileştirici şifa gücünüzü aktive edecek, hem sezgilerinizi kuvvetlendirecek, hem de aslında sizin gerçek partneri bulmanıza, sizin için doğru kişiyi bulmanızı sağlayacak. Hatta şu an kafanızda bu desteğe niyet ettiyseniz iki kişi olabilir, siz sürekli bocalıyor olabilirsiniz şu anda da. Bilin ki bu da size yine geçmiş yaşamdan gelme bir karma. İki kişi arasında kalmış olabilirsiniz ve gidip geliyor olabilirsiniz. Burada hangisinin sizin için doğru olduğunu size sezgileriniz söyleyecek. Hangisi size daha şefkat dolu, daha anaç veya babacan davranıyorsa hangisinin doğru kişi olduğunu sezgileriniz size söyleyecek. Buna güvenin. Evet, siz bu insanı çok desteklemişsiniz geçmiş yaşantınızda ama o gerçekten de sizi çok zorlamış. Büyük bir enerji değişimi olacak aranızda. Bir dolunaydan sonra gerçekten sizin hatta tarzınız değişebilir, stiliniz değişebilir ve bu kişiyle artık araya bir mesafe koymak kararı alabilirsiniz. Bazı skandallar ortaya çıkabilir, gizli saklı şeyler ortaya dökülebilir. İkiniz arasında hala geçmiş yaşantıdan getirilmiş mide çakrasında bir problem var, bir blokaj var. Bu da birazcık böyle hazım sorunlarına sebep olabilir. Bazı şeyleri hazmedememenize, hatta mide rahatsızlıkları siz veya karşı taraf yaşıyor olabilirsiniz. Sizin bu insandan almanız gereken ders alma verme dengesini korumak. Yani burada siz bu insana çok destek olmuşsunuz, düşmanlık görmüşsünüz. Eğer karşılık alamıyorsan destek vermeyi bırak. Sizin için almanız gereken mesaj bu. Bazılarınız için bu insanla bu yaşamda bir araya gelme olabilir. Yani karmanızı çözebilirseniz. Evet, bu kişiye göre siz yaşça biraz daha büyük veya ruhen biraz daha olgun görünüyorsunuz. Bu kişi geçmiş yaşantıda da sizin maddiyata değişmiş olabilir ya da rütbeye değişmiş olabilir ya da sizin olan şeylere göz dikmiş olabilir. Ve siz daha olgun olduğunuz için bunları ona vermeye zaten hazırmışsınız o zamanlarda. Birbirinizi affetmeniz gerekiyor. Yani kendi içindeki o bağışlayıcı yönü ortaya çıkar diyor. Sizin bir de almanız gereken böyle bir hayat dersi var. Ve siz aslında lidersiniz. Hani başkalarına nasıl yardım edileceği konusunda gerçekten örnek bir kişisiniz ama bu kişi, aklınızdaki kişi bunu kötüye kullanmış.
Suistimal etmiş geçmiş yaşantıda da. Aslında çok uyumluymuşsunuz ama çok fazla korkular varmış. Bunu da veriyor. Ve bu korkularınızı siz kendinize çekmişsiniz. Ve bu yaşantıda da hala geçmiş yaşantıdan getirdiğiniz korkularınız var sizin. Bunu biraz dengelemeye çalışmalısınız. Yani bu korkuları bulup bir şekilde yüzeye çıkarıp dengelemeye çalışmalısınız. Şimdi bazılarınız geçmiş yaşamda bu insanla mahkemelik olmuş olabilir. Ya da çok ciddi yasal sorunlar, sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Şimdi kış aylarına kadar aranızdaki durumda ilahi adalet sağlanacak. Yani bu insanla komple kopabilirsiniz, bir araya da gelebilirsiniz. Aranızdaki karmanın çözülmesine bağlı. Ya da aranızdaki karmik bağa bağlı. Yani karmik anlaşmanız eğer hala sürüyorsa bu kişi rahatsız etse de maalesef sizin hayatınızda olmaya devam eder. Ama aranızdaki karma bittiyse siz bu kişiyi hayatınızdan uğurlarsınız. Burada ben sizinle alakalı şöyle bir şey görüyorum. Siz bu insan için ulaşılmaz geliyorsunuz. Ve bu kişi size hani ulaşamadığı ciğere mındar derler ya, sanki hani öyle bir şey yapmış geçmiş yaşantıda da. Ve siz hep aslında kendinizden ödün vermek zorunda kalmışsınız. Belki mevkiinizden, belki maddiyattan kendinizi küçültüp bu insanın gözüne girmeye çalışmışsınız. Ama artık bu kişinin değişmeyeceğini anlayacaksınız. Yani geçmiş yaşantılardan beri böyle bu durum. Sizin bu insanı koşulsuz kabullenmeye sevk ediyor. Yani hani bu durumu anla, değişmeyeceğini varsay ve bu durumdan arın, özgürleş. Bunu önce onu affederek yapabilirsin. Ondan sonra güce gelip korkusuzlaşıp yeni bir hayata da başlayabilirsin dedi kartlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bakalım ikinci destenin geçmiş yaşam karması neymiş? Çok güzel bir soruydu bu arada. Buna çok teşekkür ederim. Bu geçmiş yaşam açılımları beni gerçekten çok etkiliyor. En merak ettiğim kendim için de <laughs> konuların başında geliyor. Evet, geliyoruz. Şimdi limon kuvars kaldırdık. Aquamarin. Seçenler hoş geldiniz. Kılıç onlusu, kılıç altılısı, ruhani, dinarların sultanı.
Evet, var geçmiş yaşam karmanız. Siz bu insandan ya bir maddi çıkar sağlamışsınız. Şöyle anlatayım. Şimdi siz bu insanla uzakmışsınız geçmiş yaşantıda. Öncelikle oradan başlayayım. Yani bu insan sizin yakınınızda birisi değilmiş. Ama birbirinize maalesef burada çok zarar vermişsiniz. Yani bir önceki deste gibi. Ama bu zararları bir şekilde toparlamışsınız. Hani her iki taraf birbirine verdiği zararları diyor bir şekilde dengeledi. Yani bir önceki destede o kişi daha çok zarar görmüştü dinleyicim. Siz burada ama siz de ona çok zarar vermişsiniz. Yani her şey dengeliymiş. O size zarar verdiği kadar siz de ona zarar vermişsiniz. Burada geçmiş yaşam karması olarak siz bu kişiden bir para almış olabilirsiniz. Bir maddi menfaat ya da çıkar sağlamışsınız veya hamile kalmış, çocuk sahibi olmuşsunuz. Yani böyle bir karma var. Yani siz bu insandan haksız yere bir şey almışsınız ve bu dünyada bunu vermeniz gerekiyor. Yani bunun ona iade edilmesi gerekiyor. Ama siz bu sorumluluktan kaçmışsınız geçmiş yaşamda. Yani vermek istememişsiniz. Çünkü bu sizi zenginleştiren bir şey. Ya çocuk sahibi olmak istiyordunuz, ya maddi anlamda zaten bir hani beklentiniz vardı, çıkar istiyordunuz. Bu aldığınız şeyi saklamak ve tutmak istemişsiniz. Ve bu sizde kalmış. Ve bu şekilde o döngü kapanmış. Yani o hayat tamamlanmış. Ama bu dünyaya geldiğinizde şimdi bu insan geçmişte, hatta geçtiğimiz 6 ile 10 aylık süreçleri veriyor. Çok sıkıntı çektirmiş size. Size çektirdiği sıkıntıların temel ana kaynağında ondan aldığınız bu şey var. Bu her neyse. Hatta bu böyle bazılarınız için gerçekten altın, para, belki mesela almıştınız bir kese bir şey eski zamanlarda. Rumi Tarot bize Osmanlı'yı verir. Belki işte Osmanlı döneminde, belki o zamanlarda Osmanlı'da yaşıyordunuz. Aldınız bir kesenin içine paralar koydunuz ve bir yere gömdünüz. Ve vermemişsiniz. Onu vermediğiniz için bu hayatta dengelenme gerekiyor diyor. Yani ilahi adalet, o da şimdi size bir şekilde zarar veriyor. Maddi veya manevi. Hatta bu desteği seçtiyseniz bu kişi yüzünden, bu dinlediğiniz kişi yüzünden siz maddi zarara da girmiş olabilirsiniz orta çapta. Yani size belki harcamalar yaptırdı, belki borç aldı, belki bir şeyler, sözler verdi vesaire. Ve burada şu anda bu yaptıklarının temelinin sizin geçmiş yaşam karmanıza dayandığını söylüyor.
Ve sizin kendinizle yüzleşmeniz gerektiğini söylüyor. Yani siz bu karma dengelensin istiyorsanız bir kere bol bol su için. İkincisi fiziksel ve ruhsal anlamda dengelenin. Üçüncüsü kendinizi bir şekilde karmanızı dengelemek için bazı mesela bir şeylere yardım edebilirsiniz. Yardım kuruluşlarına maddi veya manevi. Maddi yoktur mesela. Bu sefer de gider gönüllü olarak çalışırsınız. Anlatabiliyor muyum? Bu karmanızı bir şekilde dengeleyin. Çünkü bu kişinin karması hani size yapılmış bir şey değil. Sizin ona yaptığınız bir şeyden kaynaklanıyor. Yani şu an yaşadıklarınız bu kişiyle sizin geçmiş yaşamda ona yaptığınız bir şeyden kaynaklanıyor. Mesela belki bu insan baba olmak istemedi ama siz çocuk yaptınız. Ve bu şekilde para aldınız. Ya da belki siz bir şekilde ona ait bir şeyi aldınız. Ya da belki maddi çıkar sağladınız gibi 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 bir konuda hakkına girmişsiniz. Hatta burada partneri olmak zorunda değilsiniz. Burada partnerden ziyade bu kişinin bir aile üyesi, ortağı, çalışanı vesaire de olabilirsiniz. Siz bu insandan maddi bir şeyi almışsınız. Somut bir şeyi almışsınız. Ve aranızdaki karma buna dayanıyor. Ama bu dengelenebilir. Özellikle Yay burcu dönemini veriyor. Aralık ayları çok önemli olacak sizin için. Ve bu dengelendiği müddette size bolluk, bereket akacak hayatınıza. Yani sizin şu an biraz maddi durumunuz da dengelenemiyor olabilir. Bunun da kaynağı temelinde bu aranızdaki bu kişiyle olan karma görünüyor. Evet, ikiniz de hatta çok yalnız kalmış olabilirsiniz ve bu hayatta da bir türlü bir araya gelemiyor ve hala yalnız <laughs> hissediyor olabilirsiniz bu sebepten ötürü. Çocuk verdi. Ya siz bu kişinin çocuğu da olabilirsiniz geçmiş yaşantınızda, bilginiz olsun. Ya da bu kişi sizin çocuğunuz olabilir. Hani anne çocuk ilişkisi gibi bir şey de veriyor bana. Veya baba kız ilişkisi. Hani böyle bir şey de yaşanmış olabilir aranızda ve bir şey almış olabilirsiniz. Para gibi, maddiyatla alakalı bir şey. Ve burada aslında bu bilginin sizde var olduğunu veriyor. Ve eğer bu karmayı çözebilirseniz bu kişiyle bir araya gelebileceğinizi ve bir çocuk sahibi, yani bu hayatınızda bu kişiyle bir araya gelip bir çocuk sahibi olabileceğinizi veriyor. Çok endişeler var. Yani her iki tarafta aşırı derecede, hatta bu getirdikleri karmadan ötürü çok endişeli hissediyorlar. Siz ama neşeye geleceksiniz. Hayatınız bir düzene girecek ve bu karmayla bağınızı keseceksiniz. Siz özgürleşeceksiniz. Yani belki çalışma yapacaksınız.
Evet, bu kişiyle sizin aranızda hak mücadelesi olmuş ya geçmiş yaşamda. Yani senin hakkın benim hakkım, benim hakkım senin hakkın ve siz onun hakkı olan bir şeyi almışsınız. O da cesaret edip size alma diyememiş. Hırsızlık, çocuk, çocuğunu da çalmış <laughs> olabilirsiniz. Ay, bu çok kötü bir hikaye ama şimdi burada çok fazla kişi dinlediği için bir senaryoda şu var. Çocuğunu çalmış olabilirsiniz en kötüsü ya. Yani hani para karşılığı belki çocuğunu çaldınız, çocuğunu sattınız, aldınız. Hani öyle kötü bir şey geçmiş olabilir aranızda ve hani gerçekten de dikkat edin. Dikkat edin bu hayatta. Size ait çok değer verdiğiniz bir şey çalınabilir şu anda. Bunun hani kıstas olarak dengelenmesi için. Dikkat edin. Size ait çok maddi olarak da önem verdiğiniz, manevi olarak da önem verdiğiniz bir şey çalınabilir. Şimdi bu kişi çok, yani şöyle söyleyeyim, hakikaten geçmiş yaşantıda sizin aile üyeniz olabilir veya siz onun aile üyesi olabilirsiniz ve yaş farkı olabilir geçmiş yaşantıda aranızda. Yani burada şunu da veriyor. Hani birazcık bu kişiyle aranızdaki durum, siz bu kişiyi sanki sevmenize rağmen zarar vermişsiniz. Ve bunu tutkudan, ihtirastan, hırstan yapmışsınız. Bir şeylerin size ait olmasını istediğiniz için. Ve hani kesin karar vermeden yapmışsınız. Ya da hani sonuçlarının ne olacağını düşünmeden yapmışsınız. Sanki hani çok önemli birisi olacakmışsınız gibi ya da bu kazandığınız şey çok güzel bir şey getirecekmiş gibi gelmiş. Ama sonradan pişmanlık oluşmuş sizde. Şimdi özellikle de şu anda siz bu kişiyi çok seviyorsunuz. Sürekli hatta böyle umutsuzluk çalıştırıyorsunuz ve neden karşılık alamadığınızı bilmiyorsunuz. Aa, sizin çalınacak olan şeyiniz kalbiniz. <laughs> Bir dakika. Şimdi burada öyle bir şey çıktı ki siz bu insandan bir şeyini çalmışsınız. Çok önemli. Ve bu kişi bu hayatta sizin kalbinizi çalmış. Siz çok üzülüyorsunuz, ağlıyorsunuz. Hatta resimlere bakıyorsunuz ya da işte konuşmalarınıza, mesajlaşmalarınıza bakıyorsunuz ama bir türlü istediğiniz gibi gitmiyor ya da ilerlemiyor. Asıl karma burada. Yani sizin çaldığınız şeye karşılık o da bu hayatta sizin kalbinizi çalmış. Wow, çok etkileyici. <laughs> Bakalım. Evet. Hatta böyle bu kişi şu anda böyle Çok sizi düşünüyor. Aranızda yine mesafe var sanki. Yani o başka şehirde ya da siz başka şehirdesiniz. Ve kıyaslıyorsunuz sürekli birbirinizi başkalarıyla ve boş yere endişeleniyorsunuz. Bir mesaj gelecek. Sizin aranızdaki karma bir şekilde şifalanacak ama sizin çabalarınızla. Sizin burada bayağı bir şeyler yapmanız gerekiyor anlattığım şekillerde. Özellikle de siz deniz aşırı, yol aşırı, yani su geçince, deniz aşırı yol yaptıkça sizin aranızdaki bu durum şifalanıyor. Ve siz bir yere taşınınca ya da siz bir yere gidince size bu insandan haber gelecek. Ama siz geçmiş yaşantınızda da çok pişman olarak vefat etmişsiniz bu yaptığınıza. Ve şu anda da hatta Tanrı korkunuz çok fazlaymış. Yani Allah'tan korkmak, çok erdemli yaşamaya çalışıyormuşsunuz. Bunun sebebi buradan kaynaklanıyormuş. Çok pişman olarak vefat etmişsiniz geçmiş yaşantınızda bu insana yaptığınızdan dolayı. O da hani karması olarak bu hayatta sizin kalbinizi çalmış. <laughs> Çok değişikti. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.